Arkadaşlar şimdi misafirim var. Benim yakın arkadaşım Sabiha hocam gelmiş. Şimdi kahve yaptım. Bunları dolduracağız.
Çekiyoruz.
Böyle kahvem de bol köpüklü oldu. Şu kaşığını çıkarayım.
Şöyle önce bir köpüklerini alalım mı? Hocam alalım tabii.
Alalım mı?
Şu kahvenin biraz üstünden köpüğünü aldığımız zaman kahve.
Evet.
Evet, kahvemiz güzel görünüyor. Bol köpüklü.
Evet. Ben kahveyi dibe kahvesi bir de Türk kahvesi karıştırarak yapıyorum. Arkadaşlar şunu unutmayalım. Eğer ki kahvemize şeker katarsak köpüğü daha fazla olur. Ama şekersiz olduğu zaman köpüğü biraz daha az oluyor.
Ya da saralle koymanızı öneririm. O da bol.
Kahveye.
Evet.
Ben hiç bilmiyorum. İlk defa duydum.
Hı, öyle bir deneyebilirsiniz.
Evet.
Güzel oluyor.
Sabiha hocam söylüyorsa vardır bir bilgi. Çünkü onun bu konularda bilgisi bayağı bir iyi. Kendisinde <laughs> çok fazla istifade etmişliğim var. Evet, teşekkür ediyoruz. Hocam geldi buraya. Sabiha hocamın tabii ki ben el lezzetine çok güvendiğim için bize şimdi ne yapacak?
Size köfte yapacağız. İzmir köftesi.
Evet.
Bir tane soğanımızı rendeledik.
Hı hı.
Bir tane sarımsağımızı rendeledik.
Evet.
Yarım kilo kıymamızı alıyoruz.
Evet, kuzu kıyma.
Yaklaşık 1 kilo kıymamız vardı. Kuzu kıyma.
Herhalde bir 650 gram falan.
Evet, yaklaşık o kadar aldık.
Şunu koydu. Hı hı.
Biraz da kuyruk yağı öneririm. Yani sevmeyenler kullanmayabilir. Ama gerçekten bu güzel oluyor.
Çok güzel lezzet katıyor.
Yumuşak oluyor. Evet.
Aynen öyle.
Köftemiz yumuşak oluyor.
Yaklaşık böyle 100 gram kadar da kuyruk yağını içerisine koymuş olduk.
Evet. Bir tane yumurta.
Evet. Baharat olarak.
Baharat olarak pul biber.
Ama acı olmasın, çocuklar da yiyecek ya.
Evet. Yok, acı olmaz. Bu kadarcık.
Tamam.
Tuz.
Evet.
Fazla baharat şey yapmıyoruz, önermiyoruz.
Etin tadını bastırmasın.
Evet, fazla baharat şey yapmıyoruz çünkü et tadıyla kalsın.
Evet.
Ve galeta unu var burada. Galeta ununu da bunun şeyine göre köftemizin evet yoğuracağız.
Yoğuracağız. Ona göre.
Kıvamına göre. Kıvamına göre.
Evet. Önce bir yoğuralım. Ne kadar ihtiyaç varsa ona göre artık ilave edeceğiz.
Evet. Evet.
Hatta benim eşim şey diyor mesela, diyor sade yap diyor, içine hiç galeta unu koyma. Onların ailesi de evet farklı yapıyorlar.
Öyle mi?
Ama tabii ben Sabiha hocamın el lezzetine çok güveniyorum.
Evet. Valla ben bu şekilde yapıyorum.
Evet.
Çocuklar beğeniyor. Ben de bol bol yiyen var.
Evet. Sabiha hocam hakikaten yani bir saate size yani kocaman bir sofra kurabilir. Çok maharetlidir maşallah.
Onun için şey diyorum yani mesela bana geldiği zaman hani bunu ne yapalım sen içerisine katıyorsun dediği zaman ben diyorum ki sen nasıl yapıyorsan öyle yapalım. Hani bir de denemek gerekiyor. Farklı lezzetleri de denemek gerekiyor. Başkasının tecrübelerinden de faydalanmak gerekiyor. Değil mi hocam?
Gülsüm hocamla bir dönem çalıştık.
Hı hı,
Çok iyi arkadaş olduk.
hı
Ondan farklı lezzetler aldık. Benim farklı lezzetlerim var.
hı, hı.
Ben Diyarbakırlıyım. Kendisi Mardinli mi?
Ben mi? Ben Diyarbakırlıyım, eşim Mardinli.
He, Diyarbakır. He, eşiniz Mardinli, evet.
Aşk olsun sana.
Yok, kusura bakmayın, ben biraz siz Mardin hayır hayır, siz Mardin yemeklerini yaptığınız için
Evet. Ama çok önemli değil aslında insanın nerede olduğu. Evet doğru. Biraz da tabii benim eşim hani kendi ailesinin yemeğini çok fazla aramasın diye ben Mardin yemeklerini deniyorum. Ben Diyarbakırlıyım.
mesela bize kibe bombar, uruk, içli köfte yapılıyor.
Evet.
Mardin'de de yapılıyor ama farklı noktaları var bunun.
Aynen öyle. Tabii ki.
Farklı püf noktaları.
Evet. Biraz farklı nüansları var onların.
Şu anda köftemiz oldu. Bir tabak alabilir miyim büyük?
Tava mı koyalım yoksa direkt tavaya mı koyacağız?
Öyle de olabilir.
Ama tavayı ısıttıktan sonra koyalım değil mi?
Evet, şunu bir hazırlayalım.
Tamam. Tabağımızı da koyduk.
Şöyle köftemizi istediğimiz boyutlarda.
Mesela ben yaptığım zaman içerisine kimyon koyuyorum. Kimyonun tadını seviyorum.
Valla biz pek sevmiyoruz.
Evet.
Bir seferlik <laughs> benim gibi olsun.
Aynen öyle olsun.
Evet.
Çünkü benim eşim de şey diyor mesela baharat katma diyor.
Hı hı.
Etin tadını bastırmasın.
Evet, kesinlikle ben de onu düşünüyorum. Çok fazla baharat girdiği zaman o etin tadı kaçıyor yani, ne bileyim, bastırmış oluyor.
Ben çok fazla katmıyorum ama bilmiyorum kimyonun tadını seviyorum.
Özellikle bazı yörelerde safran koyuyorlar. Safran çok yararlı ama bilmiyorum, etin tadı geçiyor, bilmiyorum, farklı oluyor.
Evet. Hmm. Safranı ben ilk defa duydum. Tabii yani herkes farklı şeyler deniyor. Kendi damak tadına göre.
Yok, İran'da safran her şeye konur.
Evet.
Her şeye safran.
Aha. Uzun zaman oldu sizinle görüşmeyeli.
<laughs> Tavamızı hazırlayalım.
Tavam burada hazır zaten.
Hazır mı? Biraz biraz yağ bırakabiliriz.
Altını açayım mı?
Evet.
Tavam burada. Şöyle ızgara tava kullanıyorum ben. Bu döküm bir tava Sinbo'nun.
Hı hı.
Altını açayım.
Hocam çok az şey yapmayalım mı?
Yağ mı?
Hı hı, çok az.
Bence yağ gerek yok. Kuyruk yağı içerisine koyduk.
Ben hiç bu tavada
Yok ben bu döküm tavayı kullanıyorum. Bunu yaptığım zaman tava ısınıyor. Tava ısındıktan sonra köftelerimi bıraktıktan sonra kısık ateşe alıyorum. O zaman yavaş yavaş yağ da kendi bırakmış oluyor.
Tamam hocam, siz bunu alıp hemen başlayabilirsiniz tava.
Ne?
Bak, dizik dizik. Ben bunu dizik yaptım ya, güveç.
Dizik ne? Ha.
Ben dedim ya kuyruk yağı koyalım altına.
Hayır olur mu? Ben kuyruk yağını çok seviyorum.
Seviyor musun? Ha.
Tabii ki.
Ama sen o zaman demiştin ki şeydir, kuyruk yağı koymayalım.
Dolmada, güveçte.
Valla ben çok tüketiyorum.
Hı hı.
Böyle bir de eti yumuşatıyor.
Evet, ben normalde yağ koymuyorum ama Salih Hocam dedi ki birazcık altına koy yani biraz yağlayalım.
Güveç etini de.
Ben de yağladım. Az bir şey. Fırça yardımıyla. Şimdi bu da ısındı. Şimdi tek tek köftelerimizi içerisine koyalım bakalım.
Buna patates yapmayacağım. Çünkü 2-3 gündür bayağı bir patates yaptım. Yanına sadece pilav yapacağız.
Bu arada köftelerimiz de hazır.
Ben de ayran yapayım bu arada.
Çalışan bayanlar için gerçekten ideal bir yemek. Sadece yarım saatte hazır.
Yok ya, zor gelir. Vallahi köfte pilav zor gelir bence.
Zor mu gelir? Hayır ya.
Zor gelir. Sen öyle diyorsun ya 2 saat.
10 dakikada karıştırdık. Ve kızartması da en az 20 dakika.
Ya
Altına yarım saat. 10 dakikada karıştırdık.
yine de insan üşenir bence. Düşün yani kadın işten gelecek saat 6 ya da 7 olmuş. Artık mesafeye göre. Hadi gel bakalım köfte pilav yap.
Çalışan bayanlar gayet programlı oluyor. Çünkü bir dönem ben de çalıştım. Hem yemeğimi yetiştiriyordum programlı olunca, hem de gayet kolay, güzel yemekler yapabiliyordum.
Bak o konuda sana katılıyorum. Hakikaten çalışınca daha programlı oluyorsun.
Evet. Yani önceden ne pişireceğini biliyorsun, hazırlıyorsun ve gelir gelmez yapıyorsun. Ama çalışmadığın zaman bekliyorsun canın ne zaman isterse.
Nasıl olsa yaparım. Şu saate bırakıyorsun, bu saate bırakıyorsun.
Bir taraftan pilavımızı kavururken diğer tarafta köftelerimiz pişiyor.
Pilavın suyu burada kaynadı bu arada hocam.
Kaynadı mı?
Hı hı.
Köfteleri fazla yapmak istemiyorum. Piştiğini düşünüyorum. Şöyle servis tabağımıza alıyoruz.
Akşam ezanı okumadınız değil mi?
Bir taraftan pilavımız kavruluyor.
Ayranımı da burada hazırladım. Şimdi ben bir tane domatesli soğanlı bir salata yapacağım. Evet, getireyim mi?
Biraz daha kavurduktan sonra suyumuzu ilave edebiliriz.
Buraya bırakıyorum ben.
Şey,
Tamam, burada.
neyle koymuştuk?
Bunu da koymuşum. Tam
Bazı hanımlarımız göz ayarı yapıyor. Pilavın suyunu ayarlayabiliyor. Ama ben sırf sizin için ölçmek istiyorum. Çünkü her pilav farklı şekilde pişiyor. Kimisi fazla su alıyor, kimisi az alıyor.
Bu baldo pirinç.
Baldo mu?
Aha.
Nasıl? Su fazla mı alıyor?
Yani normal.
Bir bardak pilav mıydı?
Tam bir bardak.
Bir bardak pilav.
Aha. Siz 1'e 1,5 mu yapıyorsunuz hocam?
He? 1'e 2.
1'e 2.
Evet.
Tabii baldo biraz daha su çekiyor.
Benim annem 50 yıllık ev hanımı. Onun için hiç ölçü kullanmıyor. Ben de biraz ona dayanarak ben de ölçüsüz yapıyordum bir ara. Ama sizin için ölçmek istiyorum. Tam görmenizi istiyorum.
Tabii hocam kendisi çocuk gelişim mezunudur. Daha önceden halk eğitimde bir de farklı kurumlarda çalıştı. Ana sınıf öğretmeni bildiğiniz. Ama şu anda çalışmıyor pandemiden dolayı. Değil mi hocam?
Evet.
Ama aynı zamanda hobi olarak çok güzel yemek yapar. Hatta bir yer açmak istiyordu ama nasip olmadı.
Olmadı kısmet.
Çok güzel örgü de yapar aynı zamanda.
Tuz alabilir miyiz?
Tuzu koydum.
Koydunuz mu?
Hı hı.
Kapağı alalım. Yemeğimiz hazır. Tamam. Hanımlar istiyorsanız karabiber de atabilirsiniz pilava. Ben pilavda seviyorum ama kimisi sevmiyor. Yakıştırıyorum pilava.
Şöyle. Gördüğünüz gibi sadece yarım saatte köftelerimizi pişirdik.
Ay güzel.
Şu arada pilava bakıyorum. Pilav hala.
Eyvah. Tepsi
Bu arada <laughs> mutfakta bir şeyler devriliyor.
Bu tepsi ya şey ya duramıyor. Altında şey var ya bir aksesuarı olduğundan dolayı bir bıraktığım zaman bitiyor. Önce bir şey koymam gerekiyor. Ama bugün hava çok sıcak değil mi?
Evet.
Dün de sıcaktı ama biz ilk böyle İstanbul'dan geldik, Diyarbakır'da hava bayağı bir serinlemişti.
Diyarbakır 3 ay boyunca çok fazla sıcakla uğraşılan bir memleket. Yazımız sıcak olmasına rağmen seviyoruz memleketimizi.
Tabii ki. O sıcaklık insanlarımıza da yansımış.
Tabii insanlarımız gibi, havalarımız gibi insanlarımız da duygularını üç yaşıyor.
Ülkemiz gibi insanlar.
Soğuğu soğuk, sıcağı çok sıcak.
Hı hı. Yani şu kaç yıldır artık çok fazla soğuklar kalmadı değil mi?
Evet, kalmadı.
En son ben hatırlıyorum yani ben 6'da gebeyken çok soğuktu. Yani yaklaşık 5-6.
Bu yıl çok güzeldi ya. Ben bu yıl çok fazla etkilenmedim.
Evet. Çok ılıman aynen güzel bir kıştı. Ama tabii olması gereken bu mu değil. Ben bir kere kar yağmasını isterdim.
Aslında şunu düşünüyorum ben. Doğrusu olan sıcak olmasıdır. Çünkü ona göre.
Doğradık. Bir soğan doğradık. İki tane domates, nane, dereotu doğradık. Şimdi sosunu koyup karıştıracağız.
Evet.
Ne güzel kokuyor.
Güzel kokuyor mu?
Bak Hümeyra da onayı verdi değil mi Hümeyra?
Evet. Evet.
Mis gibi nane.
Biraz zeytinyağı. Şöyle göz ayarı koyuyoruz hanımlar. Ben pek ölçüyü sevmeyen bir bayanım.
Sabiha Hoca, Sabiha Hoca, bir tanesini de ben koyabilir miyim?
Efendim canım. Tabii. Bunu Hümeyra dökmek istiyor. Nar ekşisini.
Ne kadar dökeyim?
Ne kadar istersen dökebilirsin. Beraber dökelim. Şöyle. Evet.
Tamam, yeter.
Tamam, çok güzel. Biraz da tuz alalım.
Ben bir kek pasta yapıyorum ya. Bunlar o diyor ki ben yapacağım. Ada diyor ben yapacağım. Hümeyra diyor ben yapacağım.
Kaşık alabilir miyiz?
Şöyle sekiz zaten aşamada hani ellerimiz var.
Evet. Tuzumuzu ilave ettik. Sumak tozu. Bu da salataya çok yakışıyor. Özellikle soğan salatasında olmazsa olmazlardan. Evet, salatamız gerçekten güzel oldu.
Biraz tabağımız küçük geldi ama hiç sorun değil. Karıştırdık.
Sabiha Hoca.
Efendim. Güzel oldu mu?
Bir tane alabilir miyim bundan?
Ama o yıkanmamış. Onu yıkarsak alabilirsin.
Ben yıkayayım mı?
Yemek mi istiyorsun onu?
Evet.
Evet.
Ne yemek istiyor benim kızım? Ne istiyor benim Hümeyra?
Bir bardak pilava iki bardak su koyduk.
Aha. Bu şey BİM'in efsane ballı pirinci.
He, güzelmiş. Evet.
Çünkü bu su oranları markadan markaya da değişiyor ya. Bizim akşam soframız hazır. Normal günlük bir sofra. Sabiha Hoca zaten benim için kardeş gibidir. Yabancı değil. Onun için öyle çok fazla özenmedik. Yapana da yene de afiyet olsun. Bugünlük bizden de bu kadar. Buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.